Endeks grafiğimizde bu hafta için gördüğünüz gibi düşüş beklediğimizi belirtmiştik. Yani düşüş derken düzeltme olarak bin üç yüz otuz beşlere kadar olan bir düzeltme ihtimalinden bahsetmiştim. Ve Perşembe günkü canlı yayınımda belirttiğim olay Cuma günü için tam olarak gerçekleşmiş gördüğünüz üzere. Yani bu bölümde buraya kadar bir düzeltme ihtimalinden bahsetmiştim. Bu durum Cuma günü için gerçekleşmiş. En düşük bin üç yüz yetmiş iki olarak gerçekleşmiş ve buradan sonra da artık pazartesi günkü işlemlerde tabii daha dikkatli olarak ve özellikle salı gün için daha dikkatli olarak takip etmemiz gerekecek pazartesi ve salıyı bu durumdan sonra. Önemli olan artık burada bu bölgeden sonra bin üç yüz otuz beş bölgesi tamamıyla önem kazanmış oldu. Çünkü bin üç yüz otuz beş bölgesinin altındaki kapanışlardan sonra aşağıya doğru düzeltme sert bir şekilde devam edebilir ve bin iki yüz elli beşte tutmazsa daha derin bir düzeltme boyutuna geçen bir süreç olabilir. Tabii burada herhangi bir haber akışı meydana gelirse bu durumu etkileyecek durum, o zaman aşağıya doğru düzeltme sertleşebilir, görüntüde olur. Fakat bu durum bin üç yüz otuz beşin altındaki kapanış olursa e, sert bir duruma dönüşebilir. bin üç yüz otuz beşin altında kapanışlar olmazsa bu bölümden sonra tekrar tepkisel bir hareketle veya olumlu bir haberle yukarı doğru e, gerçekleşerek bin dört yüz altmışta kırılarak, bin dört yüz elli üçte kırılarak yukarı doğru bir hareket başlama ihtimali de önümüzdeki hafta olan süreçte bu durumun gerçekleşmesi gerekiyor artık. Daha önceki videolarımda belirttiğim gibi hani bir on beş günlük süreç için bu durumun olma ihtimali artık tamamıyla yaklaşan bir sürece girmiş oldu. Perşembe günkü canlı yayında da bunu belirtmiştim. Bu durumda artık salı gününe kadar olan süreçte tepkisel bir hareket yukarı meydana gelirse iyi bir haberle bu buradaki düzeltme boyutu bu durumla beraber bitmiş olup yukarı hareket başlama ihtimali olur. Tabii yukarı hareket derken en önemli direnç bölgesine doğru olan bir süreç olabilir ancak. Yani burada bin beş yüz on beşin üzerinde kapanışlar olmadığı sürece daha yukarısı olma ihtimali söz konusu değil. bin beş yüz on beşe kadar olan hareketleri tepkisel hareket, aşağıya da olsa tepkisel hareket, bin üç yüz otuz beşlere kadar olan demiştik. Tepkisel hareket bin üç yüz otuz beşin altında sert bir hareketle daha derin bir düzeltme. Yukarıda da bin beş yüz on beş bölgesine kadar olan hareketleri tepkisel hareket olarak devam edeceğiz. Yani burada görmüş olduğunuz Şu sarı kanalla burada görmüş olduğunuz alt sarı kanal devam eden bir düzeltme boyutu kanal olarak sürüyor. Burası da orta bölüm olarak bin dört yüz on bölgesiydi. Bu bölümden altına kapanış gerçekleşmiş oldu ve daha aşağılara olup olmayacağını pazartesi ve salı günkü işlemlerde mutlak surette takip etmemiz gereken duruma gelmiş oldu. Grafikte gördüğünüz gibi dolardaki bu bölüm, e, devam eden bir süreç olacağını belirtmiştim. Geçenki videomda ve salı ve perşembe günkü yapmış olduğumuz canlı yayınlarda bu durum devam etti bu haftada. Gördüğünüz üzere bu bölüm doldurulmaya çalışıyor. Yani yukarı aşağı hareketlerle şu gördüğünüz, e, üçgen bölüm net bir şekilde doldurulmaya çalışılacak. Tabii bu bölümden sonra yukarı veya aşağıya kırılma durumuna göre de, e, düzeltme olursa aşağıda en derin düzeltme yedi elli bölgesi. Yukarıda da bana göre ne demiştik? sekiz yetmiş beş bölgesi en önemli direnç konumunda olacak. sekiz yetmiş beşlere kadar olan bir hareket olma ihtimali olabilir ama sekiz yetmiş beşlerin üzerinde kalıcı olmadığı sürece daha yukarı gitme ihtimali şu an için söz konusu değil. Yani buradan sonra sekiz elliden sonra en fazla sekiz yetmiş beş hareketi olabilir. sekiz yetmiş beşler geçilmediği sürece sekiz yetmiş beş ve sekiz arasında olan süreç, şu beyaz ve sarı kanal arasında olan durum devam edebilir görüntüde. Ons grafiğimizde gördüğünüz gibi bu sarı kanal içerisinde devam eden bir süreç olacağını belirtmiştim. Şu an içinde bu durum devam ediyor. Tabii ki şablon durumumuza göre gördüğünüz gibi orta bölümdeki direnç durumu net bir şekilde çalışıyor. Yani bin yedi yüz elli bölgesi direnç bölgesi demiştik şablon durumumuza göre. Halen daha oranın üzerinde kapanışlar gerçekleşmediği için tekrar bu bölüm arasında şurada görmüş olduğunuz şu kısa üçgen bölümü doldurulmaya çalışılacak. Alta tekrar bir durum veya düşüş durumu gerçekleşirse düzeltme boyutu, o zaman derin düzeltme olan altı yüz bölgesine olan düzeltme gelme ihtimaline doğru bir süreç başlama durumu olabilir. O yüzden artık bu sarı kanalın dışına ihlal olması, yani aynı şuradaki gibi bir durum bir gün aşağıya tekrar yukarı gibi bir durum olursa ancak o şekilde olabilir. Daha sonra tekrar yukarı gitmesi gereken süreç olması gerekir. Yoksa E, bu bölüm artık bin altı yüz seksen beş bölümü destek olarak çalışmadan aşağıya kırılma gerçekleşip tekrar mavi kanalın içerisine girip bin altı yüzlü bölgeye olan şu derin düzeltme kanalı devam edebilir. O yüzden artık burada bu durum gerçekleşmeden yukarıda en azından bin yedi yüz ellinin üzerinde bir iki kapanış yapması gerekiyor bu durumun bertaraf olması için. bin yedi yüz ellinin üzerinde yapacağı kapanışlardan sonra bu, bu durumdan biraz uzaklaşarak en azından yukarıda bin sekiz yüz on beş bölgesi test edilip o bölgeden sonra tekrar düzeltme yapma ihtimali tabii ki olabilir. Fakat bin sekiz yüz on beş bölgesini kırıp üzerinde kapanışlar gerçekleştirse de daha yukarı gitme ihtimalini o zaman başlatabilir. Grafikte gördüğünüz gibi gümüşte de ne demiştik? Net bir şekilde yukarıdaki şablon durumuna göre olan direnç bölgesine kadar olan hareketleri tepkisel hareket olarak nitelendireceğiz. Gördüğünüz gibi bu bölümdü. Yani yirmi beş yetmiş beş bölgesi şablon durumuna göre direnç bölgesiydi. O bölüme kadar olan hareket gerçekleşti ve tepkisel bir hareket olarak kalmış oldu. Çünkü üzerinde kapanışlar gerçekleşmedi. O yüzden bu gördüğünüz gibi yeşil ve sarı arasındaki kanal devam eden süreçte, yani yirmi altı yetmiş beş en yukarıda, e, bu bölüm geçilirse direnç, yirmi üç ellide kısadaki en önemli destek bölgesi olarak çalışmaya devam ediyor. Çünkü gördüğünüz gibi burada oluşan şablon durumumuzu yukarı bu dirençte kıramadığı için daha yukarı giden süreci başlatamamış oldu. Şimdi buradan sonra geri çekilmelerde tabii ki öncelikli olarak şablon durumumuza göre en önemli destek bölgesi yirmi dört otuz üç bölgesi olacak. yirmi dört otuz üç bölgesinin altına gerçekleşen kapanıştan sonra daha aşağıya doğru düzeltme durumu olabilir. Yani kısada yirmi dört otuz beş bölgesinin altında kapanışlar olmadığı sürece yirmi altı yetmiş beş bölgesi hedef konumunu sürdürebilir. Brent grafiğimizde çok fazla değişen bir durum yok. Gördüğünüz gibi sarı orta destek bölgesi demiştik, altmış iki kırk beş bölgesi. O bölümdeki yataylık devam ediyor ve bu bölümden sonra da tabii ki yukarıda direnç bölgesi olarak şablon durumumuzdaki ilk direnç bölgemiz bu bölge, yani kesin olarak devam eden ilk direnç bölgemiz altmış altı elli ve daha yukarıdaki en önemli direnç bölgemizde yetmişli bölge demiştik. Yani yetmişli bölgeye kadar bir hareket gerçekleşti. İkinci harekette üstünde kalıcı olması gereken bir süreçte yetmiş beş ve seksene doğru giden durumun başlaması için burada en önemli direnç bölgesi olan artık kısadaki şablon durumumuzdaki altmış altı elli direncinin kırılması gerekiyor. altmış altı elli direnci kırılmadığı sürece aşağıya doğru tekrar bu bölümden sonra da oluşan durumda kanalın altına sarkarsa aşağıdaki elli altı otuz beş bölgesindeki düzeltme durumuna doğru buradaki kanalı oluşturan bir süreç olma ihtimaline doğru giden bir durum gerçekleşmiş.
Euro dolar grafiğimizde gördüğünüz gibi bu bölümde oluşturulan tepkisel hareket demiştik. Şablon durumumuza göre yukarı hareketlerle direnç bölgesine doğru kadar olabilir. Bakın gördüğünüz gibi tam direnç bölgemize kadar olmuş. Burada şablon durumumuzdaki direnç durumuna kadar olmuş ve oradan da tekrar bir satış durumu gerçekleşerek direnci test etmiş, geçememiş gibi görünüyor. Bu durumdan sonra da tabii ki şablon durumumuza göre en önemli destek bölgesi bu bölüm olacak. Yani bu bölüme kadar da tekrar bir geri çekilme olma ihtimalini, yani bir on yedi altmış bölgesi de en önemli destek konumunda olacak artık. bir on yedi bölgesinin altına aşağıya düşüş gerçekleşmediği sürece kanalda yukarı doğru devam eden hareketlerle şu görmüş olduğunuz kanal çalışarak yukarı hareketle devam eden bir süreç gerçekleşebilir. Tabii bu sarı kanalın dışına yukarı bir çıkış gerçekleşmediği sürece de daha yukarı gitme ihtimali olmaz. Buradan vermiş olduğu tepki kanalın üstü, oradan ya orta bölümüne ya alt bölüme kadar bir düzeltme olarak olan bir süreçte gerçekleşebilir görüntüde.